LoL dışı oynadığım oyun TFT var. Sayılır mı TFT? Ata Sala dans ederken beni vurdu, gitsin bu chatten. Dans ediyorum. İki kere dans ediyordum. Birinde ulti attı kafama. Birinde ulti attı kafama. Diğerinde de geliyor Q atıyor. Dans ediyorum pezevenk. Kaçan pozisyon ikisi de.
Toprağın gücünü hisset. Çok yavaşsın. Eşim benzerim yok.
Bu çocuğu.
Bir daha dene.
Yine dans ederken öldük piçe ya. Kanka biz boykot günü de oynadık. Her gün oynarız. Ben savaş çıksa şu an, bir savaş çıksa ülkede muhtemelen LoL'de görürsünüz. Ben yayın açmışım. Ne alalım? Fiora alalım ama ne alacağız ya? Irelia iyi burada. Kanka Irelia iyi de elim ya Irelia oynamak istemiyorum. Fiora oynayacağım. Oyun kazanmak istiyorum ya. En iyi oynadığım karakteri alayım. En iyi oynadığım karakteri alayım, kaybedeyim kanka. Ama en iyi oynadığım karakterle kaybedeyim yani. Burası Grasp mı? Saldırı devam mı? Grasp gibi burası. Saldırı devam da iyi ama ikisini ama saldırı devam alalım buraya. Buraya normalde Grasp oynuyorum ben kanka. Lan kamerayı açmayı unutmuşum. Niye kimse söylemiyor amına? Selamünaleyküm. Videoyu çok kısa bölüyorum. Öncelikle hayırlı Ramazanlar. Videolar hoşunuza gidiyorsa, içeriklerin ve videoların devamını istiyorsanız videoya like atın ve yorum yapın. Ayrıca her akşam saat 7-8 civarı yayın açıyorum. Yayınlara gelin ve solo queue atıyoruz yüksek elo'da. Güzel oluyor. Öpüyorum hepinizi. Bay bay. Gnar matchup'ını Gnar alıyor dosti. Normalde Gnar için iyi matchup bayağı. Fiora matchup'ı Gnar için kolay. Bizim komp niye yarram gibi oldu? Aslında kompumuz fena değil. Early game'de Queen iyi oynarsa kompumuz kötü değil bence. Fazla damage'imiz var yani. Late game'de biz daha iyiyiz. Karşıda bir Azir iyi late'de bize karşı. Mid Queen boklu geldi gözüme. Yo, iyi mid Queen aslında. Queen mid oynanıyor ya. Kötü bir karakter değil midde.
Eşim benzerim yok. Karşılık vermeye cüret edemezler. İsabet ve zayıf. Keskin kılıç, keskin zeka ister.
Gardını al. Diğerleri dener. Ben başarırım.
Bir rakip katledildi. Bir rakip katledildi. Rakip seriye bağladı. Rakip ikiledi.
Ne kaba bir dövüş tarzı.
2'de 2. Rakip üçledi.
Duruşun hatalı. Tereddüt etme. Dene bakalım. Sen buna zorluk mu diyorsun? Tüm gücümle vuruyorum.
Bir rakip katledildi.
Evet.
Ha. Ha. Göz açıp kapayana kadar. İsabetli ve zarif. Onları kılıçtan geçir. <laughs> Bir adım önde.
Bir rakibi katlettin.
Tereddüt etme.
Ne yapıyor kanka bu minyon?
Şimşek gibi sal. Göz açıp kapayana kadar. Çok yavaşsın. Eşim benzerim yok. Ölümüne. Karşılık vermeye cüret edemezler.
Rakip seriye bağladı. Takımından biri katledildi.
Ve zarif.
Koyayım basa. Ananın pingle. O gelip lane'imi intleyip ping atıyor bir de ya. Salak gibi gelip öldü.
Kulen yerle bir oldu.
Ha o da öldü. Asist aldım mı ya? Aldık.
Kulen yerle bir oldu.
Giriyoruz buraya da bakalım. İyi değil oğlum buraya. Ultisi yok Zyra'nın. Hazır hokladılar. Ne yap? Adam 3. killini aldı kanka. Bir anda adam 3 kill aldı ya. Of, nasıl oynayacağım ben şimdi bu oyunu? Adam zaten üçlü kuvvet bitirip gelmiş. O da ayrı bir problem. Al işte ya.
Bir rakip katledildi.
Tereddüt etme. Derhal.
Takımından biri katledildi.
Ne base tipi atacağım.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Bir rakibi katlettin.
Ne yapıyorsun kanka?
Gözlerini oy bebek.
Mental sabır gerekiyor bu çocuğuyla oynamak gerçekten ya.
Eşim benzerim yok.
Kaçtık gibi ya.
Kule barikatları düşmek üzere. Takımından biri katledildi.
İsabetli ve zarif. Hamleni yap.
Rakip ikiledi. Rakip üçledi.
<clears throat> Şaka mı?
Keskin kılıç, keskin
Gidelim. Ucube'yi gördünüz mü? İyi güzel öldüm Alazir. Evet, dezavantaj kanka.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Bir rakip katledildi.
Bu arada bu Riley'nin %50 HP'nin altına slow atması lazım. Aynı şey gibi Seril de miydi? Neydi lan? Seril de olması lazım itemin ismi. Onun gibi. Geliyorum. Xayah muhtemelen bir şey yok ya. Bakalım.
Aman verme.
Takım bekliyorum.
Takımından biri katledildi.
Ya flash'ını aldık Xayah'ın.
Bir rakibi katlettin.
Kill'i çalmasınlar diye bekliyordum ben. Ama adam flash attı.
Onları kuma göm. Yükselişe erdim.
Ya,
keskin zeka ister.
iyi ölmedik. W'm gelsin. Ya bizimki öncelikle ben giremem.
Kulen yerle bir oldu.
Dene. Ben başarırım.
Tamam, şimdi girdik. Güzel oldu. Lan bir vur lan adama. Lan dokun lan adama. Eyvah.
Tüm gücümle vuruyorum.
Tamam güzel.
Bir rakip katledildi.
Hazır ultilerine W basmak lazım da işte basmadan da oynayabiliyoruz.
Takımından biri katledildi.
O yüzden okeyiz.
Onları kılıçtan geçir.
Aynen, hazır kulesine tarif vuruluyor.
Rakip ikiledi.
Bunu alırsam süper ya. Tarifim gelecek birazdan. Ha, geldi. Bayağı iyi.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Fena fitim he. Bir wave daha alabilirim aslında. Xayah mid'e gitmiştir itmeye. Aynen öyle, mid'e gitmiş. Süper. Aşırı iyi. Base'i biraz geride atalım. Okey, base. Üçlü alıyoruz evet. Karşıya bayağı bir mobility gerek. Damage'e ihtiyacım yok karşıya. Mobil olmam lazım. Yakalamam lazım. Çok sıkıntı adamlar. Ama elim kolum tutmuyor bir beyler ya bugün. Yine her zaman gibi. Fena soğuk. Aa, o ne?
Ölmeye hazırlan.
Ne yapıyorsun sen? Öldü zaten.
Durdurulamıyor. Takımından biri katledildi.
Flash attı herhalde.
Derhal.
Öldün kanka ya.
Aman vermiyor.
Aa, troll mü benim tipi? Galiba troll.
Sen buna zorluk mu diyorsun?
Bunu öldürmem lazım.
Hazır ol. Göz açıp kapayana kadar.
Ejder ve Atakan var. Bence vermeyiz ya. Ben toptan devam edeyim. Aa, alıyorlar. Alıyorlar. Okey, buraya yürümüyorum galiba ya. Aldılar zaten. Çok hızlı aldılar. My bad galiba. TP'mden dolayı aldılar benim. Çok kule aldım ben de. Geçemedik ananı. Mid'de de vurursam okeyim. Hatta mid kule alırsam mükemmel de muhtemelen aldırmazlar derken alıyor muyuz? Fight'a yürüyoruz lan buradan. Bot kule alıyoruz. Ya da mid'e vuruyoruz. Bir şeyler oluyor. Mid'e de vuramadık.
Bir daha dene. Şimşek
Kanka ölmeyeyim ya. Flash attı. Adamın flash'ı duruyor. Oğlum adam çok feed ya.
Ölümüne.
Ne yapıyorsun kanka sen ya? Bu ne oğlum? Xayah burada. Adamlar burada ne yapıyor amına koyayım? Xayah bendeyken Xayah. Hala bende Xayah salak. Şaka gibi karşı takımla yani şurada beni Xayah'ın meşlemesi bayağı komik beyler. Bunu alıp ölmek okey bu arada. Ölmeden de çıkabiliyorum muhtemelen. Aynen öyle. Çünkü herhangi bir global veya kaybedeceğimiz bir şey yok. Burada vision var galiba. Biraz daha uzakta atalım base'i. Risk almayalım. Çünkü artık şu an çok geç artık ölmek için ne çıkacak? Burada bir şey oluyor buraya. TP mi bakacağım? Gerek kalmadı gibi. Xayah trollüyor ama. Xayah hala vurdu çünkü. Geliyorum, öldü o Xayah. Bayağı büyük troll. Yavaş oynaması lazım takımın. Çok iyi. Azir'in Zhonya'sı yok. Buraya geri yürüyorum.
Eşin benzerin yok.
Ne yaptın amına? Duvara vurdu kafayı ya. Farm'a gidelim tekrar. 16 oluyorum. Oldum. Bana mı bakıyorlar? Bota mı gidiyorlar bilmiyorum. Ya bot kuleyi tutacaklar ya ben top inhibitor alacağım. Bakalım. Ben bot kuleyi tutmaya yürüdü onlar. Ben de top inhibitor aldım. Aynen öyle.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Biraz daha geç alabilirdim bu arada inhibitörü. Ne iş var ya?
Kapayana kadar.
Güzel oynadı. Ben buraya gidiyorum bu arada. Akılsızlık yapıyor bizim AD carry'miz. Queen de bota geldi, kovalıyor. Ne iş vereceğiz zamana?
Benzeri yok.
Bir rakip katledildi.
Neyse kestik güzel. Ejder alalım direkt. Güzel flash'ını aldık birilerinin.
İsabetli ve zarif.
Bir rakibi katletti.
Bu da öldü. Ah neyse oyun bitti güzel. Zyra bayağı iyi oynadı ya bu oyun. Tutabilir mi? Zhonya'sı yok Azir'in. Bunda yok.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Aynen başını tuttu Azir.
Takımın bir inhibitörü havaya uçurdu.
Ben başarırım.
Takımın bir kuleyi yerle bir etti. Takımın bir kuleyi yerle bir etti.
Nice.
Seriye bağladı.
Oha abi o combo ne? Atmadım oğlum komboyu. Çıkmadı combo. Öldü direkt adam. Tek yedi. Devam.